Çocuklar, artık ikinci durağa gitmenin vakti geldi. Herkes hazırsa gidebiliriz. Tamamdır efendim. Çocuklar, buraya girmek için şifreyi çözmek gerekiyor. Ama şifreyi nereden bilebiliriz efendim? Ben de parmak tanıma makinesi var. Onunla yapacağız. Tanımlanıyor. Vıt. Onaylandı. Bip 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 bip. İşte bu, kapı açıldı. Hadi sırayla girelim çocuklar. Ne istiyorsunuz? Elması istiyoruz. Bu biraz zor olacak. Hiç de zor olmayacak. Elması almadan bir yere gitmeyeceğiz. Bunu mu istiyorsunuz? Çabuk onu bize ver. O sana ait değil. Çocuklar, elması alsanıza, neden enayi gibi bekliyorsunuz? Çocuklar, beni duymuyor musunuz? Çocuklar? Galiba bu sorunu kendim çözmem gerekecek. Ah! Kolay olmayacak demiştim. Ezikler. Bip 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 bip. İşlem başlatılıyor. İşlem tamamlandı. Işınlama başlatılıyor.